Evet arkadaşlar, yeni oyundayız. Şöyle Sugar Rush'a geldim. Bakalım son ümidim böyle Sugar Rush. Bakalım kasamı katlamaya yardım edecek mi? Şöyle ne yapalım? 6000 değil 7500 yapalım. Şöyle 7500'lük bonusla oyuna başlıyorum. Haydi bakalım Sugar Rush, sendeyim abi. Gel yavrum gel. Gel anasını siktiğim. Hey amına koyayım ben seni ya. Oyna abi. 4 spinimiz kalmış, şuradan ne alırız? Bence yarrağın başını alırız. Abi. Ama hiç belli olmaz. Harbiden de belli olmaz. Bakalım. Bakalım bakalım. Sugar Rush ne yapacaksın abi bize? Şöyle. Uzatma verir misin? Uzatma vermiyorsun. Şuradan son spinde boş geçiyoruz. 800 TL para aldık bu oyundan. Arkadaşlar ne yapalım? Şöyle bir bonus daha alıyorum. Haydi bakalım. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu benim kanalımdaki ilk canlı yayınım. Umarım şöyle devam ederiz canlı yayınlara. Şöyle 6 spin kaldı. Abi vermiyor. Hiçbir oyun bugün vermiyor. Kafayı yiyeceğim ben. Harbiden kafayı yiyeceğim ya. Anasını siktiğim be. Kasayı bugün bayağı erittik. Bayağı erittik. Anasını siktiğim. Devam etsen şöyle güzel olur abi. Oyna. Oyna yavrum. Oyna. 2600 TL geliyor şuradan. Hadi be. Nice yavrum. Nice. Güzel. Güzel oynuyorsun. Böyle devam etmelisin. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Güzel abi. Çok güzel be. Nice yavrum. Nice. Yürü be. Yürü be. Şuradan 13.000 TL alıyorum tekte abi. Gayet güzel. Şöyle ama spin kalmadı. Ananı sikim, uzatsan çok güzel olurdu be. Uzatmadı. Ne yapalım? Oynamaya devam edelim. Şöyle betimizi yükseltelim. 10.500 yaptım. Hadi bakalım.
Gel abi. 6 spin. 5 spin. Güzel. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sen ne yapıyorsun öyle? Sen ne yapıyorsun öyle? Orospu çocuğuna bak ne verdi bana. Yerim seni, yerim. Bu abi 43.000 TL geliyor tekte. Bakın 43.000 TL geldi. Çok da güzel geldi be. Ananı sikeyim. Amına kodumun. Ver işte böyle bana, ver. Az siktir. Uzat. Uzat anasını siktim, uzat be. Abi. Hadi. Son spindeyiz. Son spin. Oyna yavrum, oyna be. Oyna. Neyse. Şöyle çok da güzel aldım. 45.000 TL aldım şuradan abi.